어디 있어 어디 여기 여기 있어 여기. 소곤소곤 속삭여도 난 들을 수 있어. 내 이름을 불러줘. 뭐야? 알아. 나도 내 이름을 불러줘. 좋아 좋아. 싫어. 매일 매일 새로운 날. 푸토스 미니 미니.
Gülümseyen Mayo.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde küçük ve sessiz bir ev varmış.
Hey! <laughs> Hadi fırlat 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 işte.
Au, küçük bir düzeltme. <clears throat> Küçük ve gürültüsü eksik olmayan bir ev varmış. Moya ve arkadaşları bu evde yaşarmış. Alın size bir yüz, gözleri, burnu ve ağzı. İşte bu bir gülen surat. Çünkü Moya en çok gülen yüzleri severmiş. Gülen bir yüz gördüğünde o da kendini çok mutlu hissedermiş. Derken günlerden bir gün...
Devirdi, devirdi.
Hmm.
Hı, orada öyle kasılıp durma. Ben daha atışımı bile yapmadım. Hadi bakalım top nasıl atılır görün şimdi.
Ha, oh.
Oh, hayır, o tarafa değil. Nereye gidiyorsun? Dur.
Ha.
Nereye gidiyorsun? Ay dur diyorum.
Oh, oh.
Ay, topum. Topum.
Ay, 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 ay.
Yardım edin. Topum. Ay. Ah, ah. Ay, çıkarın beni buradan. Çıkarın beni.
Ha?
İmdat!
Ha?
Yardım edin.
Ha? Ha? Ne var, ne oluyor? Ha?
Ay, ha, ben çıktım ama topum hala bunun altında kaldı.
Ha?
Yardım et, topumu çıkart oradan.
Merak etme, ben şimdi çıkarırım topunu. İşte çıkardım.
Yaşasın. Ah, teşekkür ederim.
<laughs> Bir şey değil. Ha?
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 Yine ne var Joe? Sakın gözleri ve burnu olmayan bir hayalet geldi deme. Çok saçma. Hayalet diye bir şey yoktur çünkü.
Hı?
İşte o orada.
Ha?
Ay, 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 hayır, hayır, ay.
Ay, hayalet geliyor.
Aa!
Ne yapacağımdan çok korkuyorum.
Yardım edin bana.
Ben şimdi onun icabına bakarım.
Ay, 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 ay.
Ha? Hmm.
Ay, ay,
Ah!
oh,
Ah!
Aa, bakar mısın?
Ha?
Bu bizim Şiro'ymuş.
Hmm.
Yardımların için teşekkür ederiz Moya.
Yardımın için teşekkür ederiz.
Ay, teşekkür ederim.
Sözünü etmeye değmez çocuklar. Etrafında gülen yüzler gören Moya kendini daima mutlu hissedermiş. Moya o anda bir şeyi fark etmiş. Arkadaşlarına yardım etmesi onların yüzlerini güldürüyormuş. Bundan böyle size hep yardım edeceğim. İstemeniz yeter. O günden itibaren arkadaşları hep Moya'dan yardım ister olmuş.
İmdat! Yardım edin! Sırtımda bir örümcek yürüyor. Bakar mısın şuna? Lütfen yardım et Moya.
Korkma, ben hallederim. Ama bu örümcek değil ki, bu bir yaprak.
Hı?
Hı?
İmdat!
Ha, geliyorum, geliyorum.
Yardım edin! Ay, bu kutu çok ağırmış Moya.
Ben şimdi hallederim.
Yardım edin!
Korkma, yetiştim Ara.
Yardım edin!
E, hemen geliyorum Joe.
İmdat! Yardım edin!
Of, ben hemen hemen geliyorum.
Yardım edin! Koşun!
Yardıma
Yardım
Şimdi,
ihtiyacım var, imdat!
edin!
şimdi size yardım edeceğim.
Yetişin ne olur!
Ben, ben, ben hallederim. Geliyor. Bizim Moya o anda kendi yüzünü görmüş. Ama hiç de mutlu görünmüyormuş. Tam tersine çok üzgün duruyormuş. Aa, hayır, hayır. Hayır, ben gülen yüzleri severim. Hmm. Ama ben artık hiç gülemiyorum. Moya'nın aklından şu düşünce geçmiş. Ara, Cora, Shiro, evde herkesin yüzü gülüyor. Ama benim yüzüm hiç gülmüyor. Sırf arkadaşlarımın yüzleri gülsün diye onların yardımına koşuyordum. Ama ben neden artık hiç mutlu değilim? Aa, ama ne yaptın sen?
Aa, istediğini gerçekleştirdim. Hadi hoşça kal.
Hayır dur, ben bunu istememiştim ki. Gitmeden önce ortalığı topla bari. Hayır, of, sen nasıl bir şeysin böyle? Of, bir bu eksikti. Ortalığı toplamak da yine bana kaldı. Önce şurayı toplayayım. Hayır hayır, önce bu tarafı. Oo!
Ben yüzümün gülmesini istemiştim. Ama şimdi yüzüm ağlıyor. Hep böyle ağlayan bir yüzüm olursa ben ne yaparım? Çünkü hiç kimse ağlayan birini sevmez. Herkes benden nefret edecek. O zaman ben de mutlu olamayacağım. Peki ama ne yapacağım ben şimdi? Bana yardım edecek kimse yok mu? Lütfen yardım edin bana. Ha? Ha?
Benimle el mi sıkışmak istiyorsun Moya? İyi o zaman sıkışalım.
Ay! Buraya ne olmuş böyle?
Ne oldu? Siz ne zaman geldiniz?
Ha? Bu odaya ne oldu? Her taraf birbirine girmiş. Bunu kim yaptığını bilen var mı? Durun, durun ben biliyorum. Odanın penceresinden bu tarafa doğru çok kuvvetli bir rüzgar esince oyuncak kutusu da birden yere devrilmiş.
Ama pencere hala kapalı duruyor.
Aslında benim yüzümden oldu.
Ne? Bunu sen mi yaptın Moya? Hayır olamaz. Oyuncaklarınla oynadıktan sonra onları kutuya koyman gerektiğini bilmiyor musun sen? Of, şu odanın haline bakar mısınız?
Madem odayı ben dağıttım, toplayacak olan da benim. Ah, gerçi tek başıma biraz zamanımı alacak ama. Hı?
Sen merak etme, ben de yardım ederim.
Ben de yardım edeceğim.
Hı, ben de.
Hı?
Hepimiz sana yardıma hazırız Moya. El birliğiyle daha çabuk toplarız.
<laughs> Evet, evet.
Hadi hemen başlayalım.
Hı?
Evet evet hadi hadi.
Hadi.
Hop hop.
Hı?
Hı, hop.
Ah.
Hı.
Ay.
Hı.
Ah. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ay, ne olacak canım? Sen bize her zaman yardım etmiyor musun? Biz de ne zaman istersen sana yardım ederiz.
Aha.
Çünkü biz arkadaşız.
Hepimiz arkadaşız. <laughs> Evet, evet.
Evet doğru.
Hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlarının yanındayken yüzünün güldüğünü fark eden Moya, kendini her zamankinden daha mutlu hissetmiş. Sevgili Moya en çok arkadaşlarıyla beraber güldüğü zaman mutlu olduğunu anlamış ve artık hep böyle yapmaya karar vermiş. Böylece Moya ve arkadaşları birlikte çok ama çok mutlu bir gün geçirmişler. Bitti.
Yaşasın!
<laughs>
Çok eğlenceliydi.
Evet, evet.
Hı?
Nado ile Shiro burada uyuyakalmış. Aa, benim de çok uykum geldi. Hadi hepinize iyi geceler.
Ben de uyumak istiyorum. İyi geceler. İyi geceler. Ay, oh, nyam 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 nyam. Abi, tam tam tam.
Galaksi şehrine gidiyoruz.
Ha?
Aa, aa. Hı?
Hoş geldiniz.
Hı?
Ha?
Tamam mı?
Ha?
Yüklendi mi? Ne zaman yüklenecek?
Hı? Moya'ya güvenin yeter. Hop.
Yükleniyor.
Aa!
Yüklendi.
Yaşasın, işte bu kadar. <laughs> Harikasın, bizi biletimizi oldu.
Oh. Ay yaşasın, yaşasın.
İyi de ne zaman çağrı alacağız?
Hmm.
Ne zaman mı?
Sahi ne zaman? Niye çağrı almadın?
Çağrı almayacaksak niye sistem kurduk ki?
Hı?
Ay bana ne? Bana ne?
Siz hiç merak etmeyin. Mutlaka bir mesaj alacağız.
Çok doğru. Evren o kadar büyük ki elbette görülecektir. Bilinmeyen bir yerden çağrı bekleyeceğiz. Çok eğlenceli olacak. Öyle değil mi Moya?
Hmm.
Hı?
Hı?
Ay.
Bence nefesinizi boşa harcamayın. Hop.
Yeni bir iletiniz var.
Ha?
Hı?
Burası güzelliklerle dolu, huzur verici Galaksi şehri. Galaksi Otelimizde sezon açılmıştır. Sizleri de aramızda görmekten memnuniyet duyarız.
Bizi davet ediyorlar.
Davet mi ediyorlar?
Davet mi ediyorlar?
Yaşasın!
Yaşasın.
Hı?
Ay yaşasın.
Ay, yaşasın! Galaksi, yıldızlar hepsi ne kadar da eğlenceli.
Yaşasın. Yaşasın. Yaşasın.
<laughs> Düşünsenize, galaksinin dört bir yanında yıldızlar var. Daha güzel ne olabilir ki? Evet, daha güzel hiçbir şey olamaz. Çok eğlenceli.
Amma gürültü yaptınız. Zaten öyle bir yer yok ki.
Konum bilgisini kontrol edersek yerini tam olarak saptayabiliriz.
Evet evet. Hem sonra daveti kabul etmek görgü kuralıdır.
Hı? Gidiyor muyuz?
Ben gitmiyorum. Burada kalacağım. Zaten davetleri de hiç sevmem.
Şiro,
Aa,
Aa, hadi birlikte gidelim.
hadi gidelim, gidelim. Birlikte gidelim. Hadi ne olur birlikte gidelim.
Hayır efendim, ben gitmek istemiyorum.
Şiro.
Ya orası acayip bir yer çıkarsa?
Galaksi Oteli diye bir yerden bahsetti.
Dost canlısı kimseler olduğu da kesin.
Şiro, burada tek başına kalırsan sıkıntıdan patlarsın.
Hayır, gitmeyeceğim işte.
Ya, burada yalnız kalırsan korkudan titrersin.
Hiç de bile.
Burada tek başına kalacaksın.
Olsun, yine de gelmeyeceğim.
Madem istemiyorsun, biz de burada bırakıp gideriz seni.
Aa. Aa.
Ama biz arkadaşız, birlikte hareket etmeliyiz.
Hı, gitmiyorum işte.
Ha? Ay, aa, ha?
Hı. O, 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 o.
Ay, ay, ay,
E, durun, durun, ne yapıyorsunuz? Bırakın beni.
Ha, durun, durun çocuklar, durun.
Bıraksanıza beni. Hey, hey, bırakın diyorum. Bırak ayağımı, bırak ayağımı çekme, bırak, bırak. Ay, bıraksana ayağımı, bırak.
Ha?
Ha?
Ben de böylece uzay gemisini harekete geçirdim.
O, o.
Ay. Ay, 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 Gemiyi yere indirmeyi bilmiyorum ki.
Ah!
Aa, aa, ay. Ay. Ay.
Hadi, hadi biraz çaba gösterin.
Ay. Ay. Ay.
Ha?
Ben de.
Hadi elimi tut. Geliyor musun, gelmiyor musun Şiro?
Hı? Anneciğim, aşağı düşmek istemiyorum. Ay.
Hadi bakalım, gidiyoruz. Hedef Galaksi şehri.
Galaksi şehrine gidiyoruz.
Galaksi şehrine gidiyoruz.
Acaba orası nasıl bir yer?
Nasıl olursa olsun çok seveceğime eminim.
Ben de, ben de. Aa, gittikçe hızlanıyoruz.
Aa, gittikçe hızlanıyoruz.
Sıkı durun çocuklar.
Aa, bakın ne kadar güzel.
Evet, işte burası uzay ve zaman tüneli.
Burayı geçtikten sonra Galaksi şehrine ulaşacağız. Bakın görüyor musunuz? Burası Galaksi şehrinin olduğu gezegen.
Aa, biz aşağı mı düşüyoruz?
Ha?
Dikkat edin. Ha?
Yere çarpacağız.
Ay!
Hayır.
Hayır olamaz.
Hayır.
Sıkı tutunun anneciğim.
Çarpacağız.
Ay.
Hayır.
Tamam.
Dikkat edin.
Ha?
Ay, ay, oh, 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 ay, ay, ah, ah, ah.
Oh! Ha.
Ay, böyle olacağını söylemiştim size.
Ah. Hı?
Ay, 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 ay.
Ha? Ha.
Ay ne oldu? Galaksi şehrine mi geldik? Burası mıymış ha? Konum bilgisi olmadan bir şey söyleyemem.
Üzülmeyin. Önemli olan sağ salim yere inmekti, öyle değil mi?
Hı?
Ha?
Hmm.
Çene çalmayı bırakın da uzay gemisinin haline bakın.
Ah. Hmm.
Ha?
Gemiyi oradan indirmeliyiz. Yoksa evimize hiçbir zaman dönemeyiz.
Evimize dönemez miyiz?
Hmm. Üstelik bütün yiyeceğimiz de gemide.
Oo. <laughs> Benim karnım acıktı. Ay. Aa!
Ay, şimdi ağlamanın sırası mı? Ben size hiç gelmeyelim demiştim.
Hayır.
E, aa, yeter ama.
Bak bende ne var?
Ha?
Bak. Ne? Aa, yaşasın.
Hı?
Hı.
Hı?
Hı. Hı.
Aa, ama oyuncağım orada kaldı.
Hı?
Bana ne bana ne oyuncağımı isterim. Oyuncağımı.
Hı?
Aa.
Aa, aa.
Ay, oyuncağımı isterim. Oyuncağımı isterim.
Aa, olamaz. Yeter artık, bir şeyler yapın da susturun şunu.
Oyuncağımı isterim.
Ah, ne yapsak acaba, ne yapsak? Tamam, buldum.
Ay, ay, ben yoruldum.
Ay.
Çok ağırsınız. Ay, ah, ay, çok taşıyamıyorum artık.
Ay, ay, ay.
Ay.
Ne diyorsun Şiro?
Ay.
Burada bütün ağırlığı ben çekiyorum. Oh! Şiro, senin yüzünden sallanıyoruz.
Ay, ay.
İki dakikacık sabit duramaz mısın?
Hadi ama Sado, sen de çık artık şu gemiye, yeter. Ay.
Ay, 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 ay.
Aha, ha. Ama ben size dedim gelmeyelim dedim.
Ah, bunun başka bir yolu yok mu acaba? Ha? Ah! Yaşasın, tamam buldum.
Hı?
Ha? Sağ ol, tamam. Biraz sola, sola.
Böyle mi?
Ha? Aa, olmadı, biraz sağa, sağ.
Oldu mu? Tamam.
Şimdi oldu.
Hı?
Nado, sıra sende.
Hı?
Şiro, sen çekil kenara.
Hı? Aa.
Hı?
Aa.
Hı.
Tamam, çok güzel.
Tamam çocuklar, her şey hazır.
Nado, sen de hazır mısın?
Hı?
Hı?
Ay. Oo.
Ha? Oo.
Ay, ay, ay.
Ha?
Hı?
Ay, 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 ay.
Ay dikkat et, dikkat et Nado, arkana bak. Yavaş, yavaş arkana bak.
Dikkat et.
Ay, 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 ay.
Aa, sonunda başardık.
Evet, evet. Nado, bir şeyin yok ya. Görüyor musun? Kol resmi olan düğmeye basacaksın.
Ay, ay, ay. Hangisi? Buradaki mi? Ay, ay, ay.
Hayır, o değil. Üzerinde kol resmi olan düğmeye basacaksın.
Ha, ha, ha.
Hı?
Ay.
Hı?
Hı?
Aferin Nado.
Aferin sana.
Harikasın, başardın Nado.
Aferin sana.
Heh, fena değil işte.
Aferin Nado, sen bir tanesin.
Bebeği de sen idare edersin artık. <laughs> Aferin sana. <laughs>
Oyun bağımlısı Şiro.
Yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım solum sobe. Ha? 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 Ah. İşte buldum seni Ara. <laughs> Ha?
Of, ama olmaz ki.
Ha? Ha? O. Ara. Şuna bak. <laughs>
Ay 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 ay.
<laughs> İşte bulduk seni Nado.
İşte bulduk seni Nado. Ay, oo, burası olmaz.
Joe?
Ha?
Buradayım. Ben buradayım.
Aa. Aa, bu da neydi böyle?
Ah, ay, çıkarın beni buradan. Ne olur yardım edin.
Hmm.
Ha?
Aa, Joan'ın sesi bu.
E, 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 e.
Ay, ay nihayet. Şiro'yu mutfakta bulamadık. Odadan da çıkmadı.
Salonda da görünmüyordu.
Hadi çık artık Şiro. Neredeysen çıkabilirsin Şiro.
Ha? Ha?
Hı?
Şiro'nun sesini duyar gibi oldum.
Öyle mi? Nerede? Nerede?
Ama ben hiçbir şey duymuyorum.
Olur mu? Ben duydum. Şiro'nun sesini tanımaz mıyım?
Hı?
Ha?
Hmm.
Ha?
Hı?
Aa!
Hmm.
Ha?
Ay, ay.
Hmm.
Hı?
Oh.
Ha?
Hmm.
Ha.
İşte burada.
Hmm.
Hı?
Aa, uyansana.
Aa!
Ay ay ay.
Hop!
Uyan Şiro.
Ay, ay, ay.
Aa, aa,
Şiro demek uyandı.
Hop.
İşte seni buldum.
o da ne?
Hop, hop.
Ha?
Aa, hop.
Ha? O da nedir öyle?
Aa, aa, durun, galiba bu.
Aa, aa.
Aa, bir video oyunu çocuklar. Video
Video oyunu
Video oyunu mu?
oyunu mu?
mu?
Şöyle Oynanıyor. İşte buraya basacaksınız.
Aa, ne
Aa, ne
Öyle işte.
güzelmiş.
Çok güzel.
güzelmiş. Ha?
Ay, çok eğlenceli.
Aa, aa, oh.
Aa.
Aa, az kalsın olacaktı.
Oo. Aa, şimdi sıra bende.
Aa.
Ha?
Ha?
Başlayın.
Aa.
Hop, hop,
Oh.
hı,
Oh. No.
Ha?
hop, hı, a, a.
Aa,
Aa, Şiro sen bu işte çok iyisin.
Aferin sana Şiro.
Hı?
Aa, Şiro yeter artık, uyuma vakti geldi.
Ah, ah, tamam tamam hemen yatıyorum.
Ama çok geç oldu, uyumamız gerek.
Tamam anladım tamam.
Hadi ama.
Bir seviye daha atlayıp sonra kapatacağım. Sana iyi geceler.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Hadi yiyelim.
Peki Şiro nerede?
Şiro mu?
Şiro mu?
Şiro mu?
Evet.
Aa,
Aa, Şiro.
Şiro!
Hay, o da ne?
ha? O da ne?
Ne?
Ha?
Aa.
Kazandınız.
Aa.
Aa.
Aa,
Şiro, ne oldu sana?
Şiro ne oldu sana?
Ha, sonunda ben kazandım.
Ne yaptın? Bütün gece oyun mu oynadın?
video oyunu bu kadar oynanır mı?
Söylesene, acıkmadın mı?
Hayır, hiç acıkmadım.
Ha?
Aa.
Biraz kurabiye yemez misin?
Ha, istemiyorum.
Hadi gel top oynayalım.
İstemem.
Ay, hoppa.
Ha.
Buraya gel Nado! Hı? Aa, Joa, yüzün niye asık?
Şiro'nun durumuna üzülüyorum.
Hmm, ne iki lokma bir şeyler yiyor ne de uyku uyuyor.
Artık bizimle bile oynamıyor. Varsa yoksa video oyunu.
Hmm, video oyunlarına takıldı kaldı öyle.
Artık video oyunlarını arkadaşlarından daha çok seviyor.
Yok artık, daha neler. Ay, keşke o video oyununu en başından hiç ortaya çıkartmasaydık.
Ha. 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 Ha.
Ay. Hayır, bu sefer de yanıldım.
Bakalım şimdi de sıra bende. Aa, şimdi Şiro olsa şıp diye bulurdu.
Aa, Şiro gelmiş.
Aa, Şiro gelmiş.
Şiro gelmiş.
Video oyunum ortadan kayboldu.
Ha, yani sen bunca zamandır onunla mı oynuyordun?
Ortadan mı kayboldu?
<laughs>
O zaman bundan böyle video oyunu oynayamayacaksın.
İyi işte, zaten gereğinden fazla oynamıştı.
Evet, kesinlikle.
Üzülme Şiro. Hem ben seninle oyun oynamak istiyorum.
Çok, doğru.
Çok doğru.
Sen, de bizimle oynamaz mısın Şiro?
<laughs>
Merhaba.
Ha?
Başla.
Ay! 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 Bu da ne böyle? Ortada bir gariplik var ama. Ha?
Aa! Ha?
Merhaba Şiro.
Merhaba Şiro, ne yapıyorsun?
Şiro, bizimle oynar mısın?
Yere yatmış, ne yapıyorsun?
Ha? Ay! Ha?
Merhaba.
Ha?
Şunu gördün mü?
Ha? Ha? Ha, bu bir elmas taşı. Ha?
Şiro, ne
Şiro, ne yapıyorsun öyle?
Ha? Ha?
Hadi başla.
Ha? Ha? Ya. Ha? Ya. Ya. Ha? Ha, bir meşe palamudu. Onu alırsam iki katı puan kazanırım. Ha. Ha. Hey. Hı. Hı. Ya, yakaladım seni, benim olacaksın. Hop. Ha. Ha.
Hoşça kal.
Ha? Kaybettiniz. Ha? Ha? Ne?
Aa, evet. Belli oluyor.
Hem de çok belli oluyor.
Hem de çok belli oluyor.
<laughs>
Aa, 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 yo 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 hayır hayır hayır.
Anlaşıldı. Şira da doğayla oyun oynamayı seviyormuş.
Ben de seninle oynamayı seviyorum Şiro.
Aa, yo yo hayır hayır.
Ben de oyun seviyorum.
Of hayır hayır.
Yapma canım, bunda sıkılacak ne var ki?
Şiro sürekli video oyunu oynuyor. Artık bizimle oynamıyor diye üzülüyordum. <laughs> Ben de Şiro ile oyun oynamayı özledim.
Yaşasın, yaşasın. <laughs>
Of hayır hayır böyle söylemeyin yeter. Oh, oh, oh.
<laughs> Şimdi hep birlikte eşini bulmaca oynamaya ne dersiniz?
Oynayalım.
Oynayalım. Hadi, hadi.
Ay, yeni bir oyun mu? Aa, hayır hayır kalsın. Ben oyunu hiç sevmem.
Aa.
Ha.
Hmm.
Ah, burada güvende. <laughs> Ha? Ah! Ha? Ha? Ay.